Ne olursa olsun bizim e, yirmi birinci yüzyılda da Atatürk'ün hem savaşta hem barışta kahraman oluşu hem de bir dünya lideri oluşu çok büyük, çok önemli bir değerdir. İngilizler dört beş yıl önce şöyle bir araştırma yaptılar. Bizim beş yüz yıl içinde, son beş yüz yıl içinde en büyük başarımız, en büyük hazinemiz nedir? Buhar makinesini bulmamız mı? Madeni işlemeyi bulmamız mı? Denizler aşırı keşifler yapmamız mı? Nedir? Araştırılıyor, uzmanlar, e, açık toplantılar, kapalı toplantılar, şu çıkıyor arkadaşlar. Bizim en büyük değerimiz William Shakespeare'dir çıkıyor. Çünkü onlar da biliyorlar ki düşünce üretebilen, insanlığa ufuk verebilen, kalıcı olabilen değer en önemli değerdir. Atatürk bizim beş yüz yıl, bin yıl sadece bizim değil, bütün dünyanın ürettiği en büyük değer ve hala canlı olan, hala yaşamakta olan en büyük değerdir sevgili kardeşlerim.